Evet arkadaşlar, merhaba. Sizden gelen talep üzerine Casio FX 991S Plus ile kutupsal formda nasıl toplama yapacağımızı anlatacağım. Önce hesap makinemizi kompleks moda geçirmemiz gerekiyor. Bunun için mod ve ardından 2 tuşuna basıyoruz. Burada görmüş olduğunuz 3 sayıyı toplayalım ve toplamın 238 ve 35,4 derece eşit olduğunu görelim. Bakın, önce değeri yazıyorum. 23. Shift tuşuna basıp şurada kutupsal formda görünen açı işareti var. Buna basıyorum ve 0 dereceyi girdim. Artı 290 Shift açı 63 artı 127 Shift açı eksi 72. Üçünü topluyorum ve sonucu bana rectangular formda verdi. Şimdi bunu tekrar kutupsal forma çevirmem gerekiyor. Bunun için arkadaşlar Shift'e basıp 2'ye basıyorum. Kutupsal formda almak istediğim için 3 numaralı tuşa bastım. Enter dedim ve sonucu bu şekilde bana vermiş oldu. Siz de işlemlerinizde bu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Bölme, çıkarma, çarpma, bütün işlemleri bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.